Cappuccino'yu buldum. Gel gel gel, mamam burada, gel koş koş mamaya hadi koş. Ah bir tanem ya, cappuccino'm ya. Afiyet olsun hadi. Oh. Çok şükür. Aa, çok mu acıktın sen? Cappuccino? Çok mu acıktın bir tanem sen? Şşt, şşt, şşt. Hayır. Hayır. Şuna bak nasıl kadar acıkmış ya. Neredeydin sen ya? Hayır. Rahat bırakın ya. Rahat bırakın. Oh. Dünyalar benim oldu vallahi. Allah'ım ne büyüksün ya Rabbi sen ya. Çok dua ettim. Bulduk. Herkes dua etti. Allah razı olsun herkesten. Ne bağırıyor bana? Nasıl bağırıyor bana? Beni gördü nasıl bağırıyor? Allah'ım sen ne büyüksün ya Rabbi. Zayıflamış ya. Oh bir tanem ya. Hii, karnın içine geçmiş. Gel. Gel kızım gel gel gel. Sana yaş mama alayım bugün biraz size. Gel bir tane. Heh. Şanslı da şıpır şıpır su içiyor. Afiyet olsun.